Merhaba, bugün sadece bir müzisyeni değil, bir ülkenin kültürel hafızasına kazınmış bir fenomeni, Ahmet Kaya'yı anlamaya çalışacağız. Çünkü onun hikayesi bir sesten çok daha fazlası, bir vicdanın yankısı adeta. Profesör Doktor Zakir Kaya'nın şu sözüyle başlayalım. Bu ülkede bazı insanlar ölmez, yalnızca hatırlanma biçimleri değişir. İşte bugünkü analizimizin de tam merkezinde bu fikir var. Ahmet Kaya işte o ölümsüz insanlardan biri. Bedeni aramızdan ayrıldı belki ama sesi, varlığı ve temsil ettiği her şey her geçen gün daha da güçlenerek geri döndü. Peki, onun sesini bu kadar kalıcı ve bu kadar güçlü kılan sır neydi? Gelin yolculuğumuzun ilk durağında Ahmet Kaya'nın sesinin köklerine inelim, o sarsıcı sahiciliği birlikte keşfedelim. Ahmet Kaya'nın sesini farklı kılan şey tam olarak buydu. Sesi, piyasa için üretilmiş, parlatılmış, cilalanmış bir ürün değildi. Aksine korkuyla filtrelenmemiş, olduğu gibi ham ve tam da bu yüzden inanılmaz derecede güçlüydü. Sanki toprağın kendisi konuşuyordu, çünkü acısı da, sevinci de bu topraklara aitti. Düşünsenize, sesinde ne bir estetik rotuş var, ne bir pazar kaygısı, ne de korkuya dayalı bir sansür. İşte tam da bu yüzden toplumun sakladığı, konuşmaktan çekindiği ne varsa onun şarkılarında yankı buldu. Milyonlarca insan onu dinlerken aslında kendi iç sesini, kendi gizli acılarını duyuyordu.
Ve işte burada karşımıza çok acı bir paradoks çıkıyor. Türkiye'de gerçekleri yüksek sesle söylemenin bedeli genellikle yalnızlıktır. Ahmet Kaya da bu bedeli ödedi. Ama onun yalnızlığı bir ceza değil, bir tür tanıklık biçimiydi. O, ülkesinin yaralarına tanıklık ediyordu ve bu tanıklık sanatının ta kendisiydi.
Şimdi Ahmet Kaya'nın en karmaşık ve belki de en derin ilişkisine odaklanalım. Yani memleketiyle olan o acıyla yoğrulmuş sevgi bağına. Çünkü bu basit bir küskünlük değildi, kırık bir kalbin aşk hikayesiydi.
Bu ikonik sözü bir öfke patlaması olarak değil, yaralı bir kalbin en içten sevgi itirafı olarak duymak gerekiyor. Bu, ülkesine kırgın ama ondan asla vazgeçmemiş bir adamın tarihe attığı bir imzaydı adeta.
Bu soru üzerinde biraz düşünelim. Bir insan vatanına en çok ne zaman yakın hisseder kendini?
Cevap gerçekten sarsıcı. Bir insan ülkesine en çok onun tarafından kırıldığı zaman yakındır. Ahmet Kaya'nın kırgınlığı aslında memleketin ona değil, kendisine verdiği bir zarardı. Çünkü bir ülke en sahici seslerini susturarak güçlenmez. Tam aksine hafızasını ve vicdanını kaybeder. Onun kırılması bu ülkenin kendi vicdanını açtığı bir yaraydı.
Sürgün. Onun için bu kelime coğrafi bir ayrılıktan çok daha fazlasını ifade ediyordu. Bu bir gidiş değil, hem kendisi hem de ülke için çok derin bir yüzleşme anıydı.
Evet, sürgün onun için bir coğrafya değil, bir aynaydı. Ve Ahmet Kaya o aynaya baktığında kendi yüzünü değil, geride bıraktığı memleketinin yaralı vicdanını gördü. Yani sürgün bir uzaklaşma değil, tam tersine ülkesini daha da net gördüğü bir an oldu.
Ve burada inanılmaz bir şey oldu. Paris'te fiziksel olarak hayatını kaybetmesi onu bu topraklardan koparmadı. Tam tersine notalarla, anılarla ve yarattığı o devasa dalgayla ülkesine asıl dönüşünü başlattı. Bedeni gitmişti ama ruhu ve sesi eskisinden çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyordu. Peki Ahmet Kaya'nın mirası, onu hapsetmeye çalıştıkları tüm o siyasi etiketlerin ötesine nasıl geçebildi? Neden bugün hala bu kadar canlı? İşte asıl mesele bu.
Onu belli bir siyasi kimliğe hapsetmeye çalışanlar aslında onun ne kadar büyük olduğunu hiç anlamadılar. Ahmet Kaya ne sağın ne de solun malıydı. O, bu ülkedeki tüm ayrımların ötesine geçip herkesin kalbine dokunabilen o nadir seslerden biriydi.
Onun asıl rolü işte buydu. O, bir partinin veya ideolojinin değil, bu ülkenin duygusal omurgasının ta kendisiydi. Bu yüzden her yeni nesil, şarkılarındaki o çıplak dürüstlüğü ve hakikati yeniden keşfediyor ve bu yüzden mirası asla eskimiyor.
Ve şimdi, her şeyin birbirine bağlandığı o noktaya geliyoruz. Ahmet Kaya'nın sesini ve mirasını gerçekten ölümsüz kılan neydi?
Hafıza ve ölümsüzlük hakkında en temel fikir belki de şudur. Bir sesin varlığı sadece fiziksel olarak duyulmasına bağlı değildir. Bir ses sustuğunda ölmez.
Unutulduğunda ölür. İşte gerçek ölüm budur. Bir sanatçıyı, bir fikri, bir vicdanı yaşatan tek şey hafızada kapladığı yerdir. İşte tam da bu yüzden Ahmet Kaya ölümsüzdür. Çünkü bu ülke onu unutmayı reddetti. Onu susturmaya çalışanlara inat, hafızasına daha da sıkı sarıldı.
Belki de her şey şu cümlede özetleniyor. Ahmet Kaya'nın ülkesine sevgisi acısından daha büyüktü. Ve onu asıl yaşatan şey, ona yapılan haksızlığı anlayan milyonların vicdanı oldu. O milyonlar, onun sadece acısını değil, ülkesine duyduğu o büyük ve yaralı sevgiyi anladı ve sahiplendi.
Bu analizin sonunda size tek bir soru bırakmak istiyorum. Tüm bu yaşananlardan sonra bugün bir Ahmet Kaya şarkısı açtığınızda o ses size ne söylüyor? Sanırım bu sorunun cevabı onun mirasının neden hala yaşadığını en iyi şekilde açıklıyor.